Arı yüz bin lira! Aferin size! Senelerdir zarar eden çiftliği baba oğul el ele verip ihya ettiniz! Sağ olun efendim, teveccüh buyuruyorsunuz! Eh, benden de dileyin artık dilediğinizi! Sağlığınızı dileriz beyim! Şöyle üç beş gün şu mübarek şehrin camisini, türbesini ziyaret edelim yeter! E ee, bizim oğlan maşallah evlilik çağını biraz tehire uğrattı! Bu arada diyorum ah ahbap tanıdık tavsiyesiyle helal süt enmiş, bir de kız bulup everdik mi? Bulmaya aramaya ne hacet, elinizin altında istediğinizden alası bir kısmet var. Kimmiş bakalım bu talihli küçük hanım? Fatma! Fatma mı? Tabi! <laughs> Kızcağız çiçeklikte çürüyüp gidecek diye ya! Doğru! Başımızdan da bir nüfus eksik olur. Kardeşimin kızı diye söylemiyorum, ne me lazım güzel kız! Kardeşinizin kızı mı? Memnun oldum! Evet! Fatma'ya söyle, misafirlere kahve yapıp getirsin. Derhal babacığım! Başka bir emriniz var mı efendim? Şimdilik yok, ama yakında olacak. Hem de senin çok sevineceğin bir emir. Müsaadenizle efendim. Ee, nasıl buldunuz? Allah'ın bir lütfu. Daha doğrusu sizin bir lütfunuz. Bize gösterdiğiniz bu yakınlık için çok teşekkür ederiz. Sağ olun ama tabii Fatma kızın babası muvafakat eder. Yahut biz zatanım kızımızın gönlü razı olur mu bu izdivaca? Bu evde benim sözüm geçer. Herkesin kursağında kimin ekmeği varsa onun dediği olur. Akşam babasını çağırtıp resmen isterim kızı. Siz hiç merak etmeyin. Çeyiz yerine kefenimi hazırlayın. İstemiyorum. Bizim ailede kızlar kendilerinin değil, büyüklerinin isteklerine göre hareket ederler kızım. Baba, babacığım ne olur? Her şeyde bir hayır vardır. Sevmediğim bir insanla nasıl evlenebilirim? Nikahta keramet vardır yavrum. Yalvarırım babacığım, karar vermeden bir iki gün daha bekleyin. Ne fark eder ki? Kararı vermiş bile amcan. Bilirsin, dediği dediktir. Olsun! Bir haftacık daha bekleyin! Peki benim suçum ne? Bıçak senin kemiğine dayanınca benim de bağrıma saplansın istiyorsun! Sadece bana verdiği sözü tutmanı, ne yapıp edip namusunu kurtarmanı istiyorum Zeki! Nasıl yani? Evlenerek! Evlenerek? <gülüyor> <gülüyor> ne komik değil mi? Komik olan ne? <laughs> komik olan sensin Fatma! <laughs> Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum! Zeynep! <laughs> Neyiniz var Fatma hanım, ağlamışsınız? Hiç! Kalbinizin çarpıntısı buradan duyuluyor. Nefes nefese kalmışsınız. Bir bardak su bulayım size. Hayır, teşekkür ederim. Ee, biraz ferahlardınız. Benim gibi bir kız için boş yere üzmeyin kendinizi. Siz bana üzüntü değil, mutluluk verdiniz sadece. İnanın dünyam sizinle değişti. Sizinle renklendi. Tek korkum... Ne korkusu? Sizi kaybetmek. Belki daha hayırlı olur. Benden daha iyilerini bulabilirsiniz belki. Siz rüyamda bile görmeye cesaret edemeyeceğim bir kısmetsiniz. Benden üstünsünüz ama... ...gönül bu. İnsanlar erişemeseler bile... ...Yıldızlara bakmaktan alamazlar kendilerini. Hem yere düşmüş bir yıldızsın yıldızlar altın gibidir. Düşmekle değerlerinden kaybetmezler. Hakkım olmasa bile sözleriniz rahatlattı beni. Sizi daha sık görebilseydim belki yardımlarım olabilirdi. İnşallah. Müsaadenizle. Fatma. Fatma. Getir yavrum, getir onu. Kızım ne oldu sana? Nesi var doktor? Korkulacak bir şey mi? Duruma göre değişir. Anlayamadım doktor. Kızınız hamile. Ne? Emin misiniz doktor? Maalesef evet. Allah'ım bu da mı gelecekti başıma? Sana karşı ne kusur işledim de bir türlü felaketlerin sonunu getirmiyorsun? Nedir benim günahım nedir? Ağlama anne. Bir tek damla gözyaşına bile değmem. Sen bizim cehennem hayatımızın tek tesellisiydin. Umudumuz, sevgimiz, bizi hayata bağlayan son varlıktın. Nasıl yaptın bunu kızım, nasıl bu hatayı? Keşke ölseydim! Ölmek istiyorum! <laughs> Ölen bir kızın ardından daha çok ağlanır ama... ...Lekeli bir kız her babayı ömrü boyu utandırır. <laughs> Söyle, kim yaptı bu alçaktır sana, kim? Öldürün beni, evlatlığınızdan reddedin, Dön ama bir şey sormayın! <laughs> Hayır! Soyunursan daha rahat edersin. Korkuyorum! Neden yavrum, şu incecik kumaşlar mı koruyor seni? Kötülük varsa insanların içindedir. <laughs> Şimdi de bu zavallıyı mı mahvetmeye çalışıyorsun? Defol buradan! Bir gün sen de karnındaki çocuğunla kovulmadan git buradan kardeşim! Aynı şeyler senin de başına gelebilir! Ayak istiyorsun! <laughs> Karnımda senin çocuğun varken mi? Benden olduğuna malum! Ya başkasıyla yattın sen? <laughs> Ayşe! Nereye? Gel buraya! Bırak. Gel! Bırak beni! Ayşe! Abi! Hayrola, gecenin bu saatinde? Çok mühim bir iş için konuşmaya geldim abi. Gündüz çuvala mı girdin? Kızım abi, Zeki ile aralarında... Hiçbir şey olamaz! Hem oğlumuzla kızın aynı seviyede mi ki bir şey olsun? Hanımefendi, hiçbir kız bir erkeğe kendini zorla ifade ettirmez. Çık dışarı, daha fazla asabımı bozmadan! Ya çocuk? <laughs> bir bu eksikti! Fatma'nın yavrusunu isimsiz bırakamazsın abi! Netice itibariyle amcasın! Ben budala mahalle kızlarının gayrimeşru çocuklarının isim babası olamam! Hah, Zeki etrafında sosyetenin en güzel kızları pervane olurken Fatma'na mı tenezzül edecek? Tenezzül meselesi değil hanım, dalavera! Ailece düşünüp taşındılar, Tabii. servetimize nasıl ortak olsunlar? Kızının karına gayrimeşru bir yumurcak yerleştirerek! <laughs> Yok öyle ya ama. defol hadi! Bir daha da bu bahsi işitmeyeyim! Vicdanı sağar, duyguları taşlaşmış bir insana ne söylenebilir ki? Ben sana seneler önce söylemiştim bey, besle kargayı olsun gözünü! Girin! Türkiye'den var bir mektup Çok size! <laughs>